Evet değerli arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle herkese selam diyorum. Ses tamam. Ee, şimdi dışarıda e, canlı yayın yapıyorum. Ee, o yüzden yüksek sesle konuşamıyorum ama şu an herhalde sesimin iyi geldiğini e, umuyorum. İnşallah iyi gelir. Şimdi başlıkta demişim ki Ali Ko-, bunu Ali Koç'a izletin virgül çok ciddi. Herhalde virgülü attım yani, yalan olmasın. Şimdi dostlar, ee, şöyle bir şey bakayım, ışık saçıyor. Ha, şimdi şöyle bir, şöyle bir durum var. Şimdi bunu gerçekten Ali Koç'a izletin. Çok ciddiyim. Şimdi örneklerle açıklayayım. Şimdi arkadaşlar bir yeri, diyelim bir restorantı, bir restoranta sorun çıkarsa sorumlu kim olur? Müdür olur değil mi? İlk, ilk önce ona sorulur. Sonra bir e, hastanede sorun çıkarsa ilk e, kime hesap sorulur? Yani kimden sorulur? Kimden bilgi alınır? Başhekimden. Hatta bunun örneği oldu yakın zamanda. E, bu Tun-, Tunceli'de olması lazım. Çatışmada e, yaralı halde e, hastaneye getirilen e, asker e, hastaneden kendilerini kimsenin e, e, karşılamadığı söylendi ve kendi asker arkadaşlarının yardımıyla hastaneye yetiştirildi. yirmi metre uzaklıkta, yani hasta, helikopter hastane bahçesine indikten sonra. Ondan sonra bu iddialardan sonra başhekim açığa alındı. Dolayısıyla diyelim ki başhekimin bu olayda hiçbir rolü olmasa bile ancak direkt, direkt e, sorumlu olur. Şimdi Ali Koç'a gelelim. Ali Koç, ben niye örnek, son olarak şu örneği de vereyim. Bir takımdaki sorun ilk, e, sorun ilk başta sorun çıkarsa, takım iyi oynamıyorsa orada, yani takım başarısızsa ilk önce aslında teknik direktör, e, oklar teknik direktöre geçer ama bence şey ol-, e, hedefte teknik direktör olur ama bence şey ol-, olmalı. Başkan olmalı. Çünkü niye? Te-, o teknik direktörü getiren de başkandır. Şimdi gelelim bizim Ali Koç meselesine. Yani dolayısıyla Fenerbahçe örnek Galatasaray'da sorun varsa tamam Fatih Terim'e sorulur ama e, yani totalde genelde ilk önce ba-, başkana da sorulur. Yani hatta ilk önce başkana sorulması lazım. Çünkü onunla sözleşme yapan, onunla sözleşme uzatan, e, başkandır. Yani bu Galatasaray özelinde dedim, Fenerbahçe, bütün dünyadaki takımlarda öyle. Manchester United, Arsenal, Bayern Münih, Berlin, Hertha Berlin, şu an Berlin'de yayın yaptığım yerde. Şimdi Ali Koç meselesine gelelim. Ali Koç'a izletin bunu, çok ciddiyim. Niye bunu Ali Koç'a izletin, çok ciddiyim. Niye? Şimdi arkadaşlar geçen bu senenin üniversite sınav sonuçları açıklandı. Türkiye derecesi ilk yüzü olan bir öğrenci Koç Üniversitesi'ne başvuruyor ve kabul edilmiyor. Türkiye derecesi ilk yüz düşünün. Havada kaparlar yani öğrenci. iki milyonda ilk yüze girmiş. yüzde yüz bursla birçok üniversite okutur yani. İlk yüz diyorum arkadaşlar. Koç Üniversitesi'ne başvuruyor. Koç Üniversitesi kabul etmiyor. Sizce neden? Çünkü bu öğrencinin babası K Y K'lı.
K Y K'lı olduğu için, babası K Y K'lı olduğu için kabul edilmiyor çocuk ve daha sonra çocuk Amerika'dan bir üniversiteden kabul alarak Amerika'ya gidiyor. Peki Ali Koç'la ne alakası var? Babası K Y K'lı olduğu için çocuğu almıyor. Peki Fenerbahçe iflah olmuyor. Niye? İşte Ali Koç Fener'in de başkanı şu an. Ee, o yaptığı şeyle şey işte ona o Koç Üniversitesi'nde babası K Y K'lı diye alınmayan öğrencinin tokadını yiyor. İnsan zulmeder, kader adalet eder ve Ali Koç şunu yapmaya devam ederse, FETÖ tabirini kullanmaya devam ederse takımımız, ben de Fenerliyim, takım, ben Fenerliyim arkadaşlar ayrıca, takımımız iflah olmaz. İflah olmayı beklemesin. Bakın insan zulmeder, kader adalet eder. Tipik bir örneği var arkadaşlar. Geçen sene altın tepside şampiyonluk bize verildi böyle. Fenerbahçe kendi sahasında düşünün bir de. Şeyi yense, Sivas'ı yense son haftadaki maçı da kazanır Allah'ın izniyle. Yani şampiyonluk böyle altın tepside gelirdi. Geldi bizim takıma. Biz elimizin tersiyle ettik. Ee, şu an arkadaşım yazıyorsun da bence sen beni Instagram'da bul. Oradan yaz. Yazılar çok küçük gerçekten ve zaten ben kütüphaneden yayın yapıyorum. Yani altın tepside şampiyonluk bize geldi. Biz elimizin tersiyle ittik. Peki siz bunu şey mi zannediyorsunuz? Bakın Kur'an-ı Kerim'de Allah ne diyor? Onun ilmi dışında yaprak dahi kıpırdamaz. Bak Fenerbahçe iflah olmuyor işte. Onun ilmi dışında yaprak kıpırdamıyorsa Allah bir keser Fener'in önünü. Bak altın tepside şampiyonluk geldi. Altın tepsi ya. Kendi sahasındasın bir de. Sivas'ı yensen lider oluyorsun. Haftayı lider olarak gidiyorsun. Sen elinin tersiyle itiyorsun. Aslında elinin tersiyle itmiyorsun. Allah belasını vermiş işte. Şampiyon, Allah izin vermiyor. Ben de dediğim gibi Fenerliyim ben de arkadaşlar. Örnekle bak geçen seneki en tipik örneği söyledim size. Şampiyonluk altın tepside geldi. Peki bu seneye gelince. Bu sene bakın Fenerbahçe ders alır. Fenerbahçe yönetimi e, ders alır. Ya orada hiçbir dini düşünen yok mu? İnsan zulmeder, kader eder, adalet eder, Allah'a iman eden yok mu? Ona bakar ya babası K Y K'lı diye Türkiye derecesi ilk yüz olan öğrenciyi almıyorsun sen. Sen bunu yaparak yine kaderin hışmına uğrayacaksın yani. Fenerbahçe hiç merak etmesin. Bakın biz de, ben de Fenerliyim ve Fenerbahçe yüzünden gerçekten artık sinirlerim geriliyor yani. Ee, bize bu, bunu çektirmeye hakkı yok Fenerbahçe yönetiminin ve böyle yaparak işte Allah belasını veriyor takım işte kısaca. Sen babası K Y K'lı diye şey yapmıyorsun. Öğrenciyi almıyorsun. İlk yüze girmiş öğrenci almıyorsun. Normalde yüzde yüz bursla okuması gereken öğrenci almıyorsun sırf babası K Y K'lı diye. Ve bu tipler başımıza aydın diye geçinirler. Yani aydın, ilerici, çağdaş. İyi de kardeşim suçun şahsiliği prensibini yeryüzünde yamyamlar dahi uygular. Ve Türk insanı, Türk siyaset kurumu, Türk yargısı daha yamyamlık seviyesine çıkmamıştır. Niye? Çünkü dediğim gibi, örnekte dediğim gibi suçun şahsiliği ilkesini yamyamlar dünyada, e, yamyamlar dahi o ilkeye bağlıdır ama bizim ne Türk siyaseti, ne Türk yargısı, ne Türk insanı, ne Türk futbolu, işte Ali Koç'ta olduğu gibi e, babası K Y K'lı değil, ilk yüze giren üniversite alınmıyor. Koç Üniversitesi bu. Niye Ali Koç diyorum? Çünkü Koç Üniversitesi. E, işte ondan sonra bak takım geliyor, bak iflah olmuyor. Bak takım iflah olmuyor. E, Öne geçiyor, şey oluyor. Yani öne geçiyor. Kolay maçlarda ya berabere kalıyor ya kaybediyor. Yani işte insan zulmeder, kader adalet eder. Gerçekten başlıkta dediğim gibi bunu şey Ali Koç'a ulaştırsalar, Ali Koç izledikten, bilmiyorum izler mi, izledikten sonra şey der ya, FETÖ'cü METÖ'cü der, işin içinden çıkar. FETÖ de her pisliğin örtü, üstünü örtme aracı olmuş yani. FETÖ diyerek on yedi Aralık hırsızlığının üstü, üstü örtündü. Rejim değiştirildi, başkanlık rejimine geçti. Ee, birçok e, işte suç şeyleri ortaya çıkıyor. FETÖ denilip işin içinden çıkıyor. Adam e, Rabia işareti yapar. Cinayet işliyor, Rabia işareti bir yapıp e, şey yapıyor, mesaj veriyor Erdoğan'a. Sonra e, uyuşturucu şeyle yakalanıyor. Pudra, pudra deyip işin içinden çıkıyorlar. E, işte hangisini sayayım ki arkadaşlar? Bir sürü örnek var. Ve dikkat ediyorsanız bir sürü kriminal insanın e, hepsi şeyle, neredeyse hepsi Süleyman Soylu'yla resmi çıktı. E, bu kriminal tiplere bakarak şeyi bulabilir insan. on beş Temmuz'un kimin yaptığını, kimin marifet olduğunu bulabilir. Çünkü e, ne kadar kriminal tip varsa uyuşturucusundan kara para, o e, Thodex, e, Teodex dolandırıcısı vardı, bir milyar dolarla uçan. E, ya bir dolar da evet, artık o kadar yolsuzluk, hırsızlık yaptılar ki rakamları unuttuk. Dolar mı idi, T L miydi? Onunla uçan Süleyman Soylu'yla resmi çıktı. Başka bir ne yani neredeyse hepsi resmi çıktı bu kriminal tiplerin ve Süleyman şey Clubhouse'da deniliyor bu. Deli, deli birisi. Keşke o zaman arkadaşa hatırlatsaydım arkadaşım. O zaman on beş Temmuz'u kim, kimin yaptığına bakabilirsin yani o tiplere bakıp. Yani arkadaşlar durum böyle gerçekten. Fenerbahçe böyle, böyle davranarak iflah olmayı beklemesin. İnsan zulmeder, kader adalet eder. Ee, yani bir karıncayı dahi incitsen, incitsen o seni bulur. Babası kardeşim, babası ister katil olsun, ister cin, cinayet zanlısı, yani ne bileyim cinayet işlesin, ister hırsız olsun, yolsuz olsun, oğlundan şey yapamazsın, hesap soramazsın. Çünkü Kur'an-ı Kerim ne diyor? Babanın yaptığından evladı sorumlu tutulmaz. Hiç kimse, Fatır Suresi on sekizinci ayet, on sekizde sanırım, Allah affetsin. Hiç kimse başkasının günahını yüklenmez. Ha, K Y K'da gelince ben bunu hani diyorum ya suç, günah falan diyorum ya. E, mutlaka günahkardır. İnsan hepimiz günahkardır ama suçları yok. Suçları nedir biliyor musun arkadaşlar? Yasal bir bankada hesabı vardır. Yasal bir sendika üyedir. Yasal bir okulda, okula çocuğunu göndermiştir. Yasal bir okulda öğretmendir. Yani bu devlet kendi yasalarını bile uymuyor. İşte ne dikkat ediyor musun? Ne Türkiye iflah oluyor, ne Fenerbahçe iflah oluyor. Bu kafayla, bu kafayla devam ettiği, bu kafayla devam edildiği sürece iflah olmayı beklemesinler. Ee, gerçekten öyle ama biz de Fenerli olarak üzülüyoruz ama sakalımız yok ki sözümüz lazım biraz var ama e, mesela gerçekten bunu Ali Koç'a izletin. E, aklı varsa suç söylediğini bırakır ve her maçtan sonra şampiyon olacağız di-, diyor, diyor ya. Şunu desin ya, inşallah şampiyon olacağız diyor, desin ya. Yine Peygamber Efendimiz e, Bir kere e, herhangi ayet nazil oluyor. Herhangi bir iş yaparken Allah'ın izniyle, izniyle demeyi ihmal etme diye ayet nazil oluyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç geçen sene sürekli bunu neredeyse yani izlediğimde bir şampiyon olacak, yenildiği maçta Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını haber veriyorum dedi. Ve Fenerbahçe şampiyon olmadı. Son haftada, son iki haftada, son hafta önceki, önceki haftada Altın Tepsi'de hediye edildi. Kabul edip etmedi. Aa, işte iflah olmuyor. Takım iflah olmuyor. Kısaca böyle arkadaşlar. Ee, gerçekten bunu izleyecekler. Like atarsa, kanalıma abone olur, olurlarsa sevinirim. Ve gerçekten bunu Ali Koç'a izletin diyorum. Hadi kendinize iyi bakın değerli dostlar.